Evet abi, en son nerede kalmıştık? En son bizimkileri bir saldırıya yollamıştık bu ekibimizi. Evet, bunları. Saldırıya gittiler ve şimdi saldırıdan geldiler. Bunlara birazdan biyonik kol ve bacaklarını takmaya başlayacağım. Artık bunlar ölüm ekibi olacak. Bir de inşaatçı ekibi yap demişsiniz. Valla mantıklı. <laughs> Yani herkes aslında işte ayrı zırh versem, herkes böyle belli özelliğine göre kıyafetler giyiyor olsa benim ilk amacım oydu. Ben bu modu o yüzden kurmuştum. Oyunun başında şuradaki mod var ya, şu bir sürü kıyafet var. Burada düşüncem şuydu benim, ta en başta işte topraktan insan hasat edeceğimi bildiğim için koloninin çok kalabalık olacağını biliyordum. O yüzden dedim ki hani tarımcılara böyle yeşil kıyafetler vereyim, madencilere farklı kıyafetler vereyim diye düşünüyordum ama kaynadı gitti araya. Belki şimdi yapabiliriz onu. Tabii şimdi savunmaya verdik ölüm ekibine. Başka kime verebiliriz? Bir de bu Recon Armor'ları ne yapacağız yani o zaman? Burada bir de beyaz bir zırh vardı aynen. Bak bu beyaz zırhı ve beyaz yelek veririm bazılarına. Onlar inşaat maden işlerini yapanlar olabilir mesela. Ama önce ölüm ekibimizin bir zırh, biyonik kollarını, bacaklarını bir tamamlayalım. Buraya tabii onun için plaçelik lazım. Biyonik kol, bacak çok plaçelik istiyor. Valla şuradan bir plaçelik üretin be. 500 tane, 500 çelik 40 tane yakıt istiyor yani hiçbir şey. Ha, bunlar daha geliyorlarmış bak, yeni geldiler. Diğerleri daha gelmemiş. Buraya iki geminin daha gelmesi lazımdı. Belki bu bölüm bu Jatilorlar bize yardıma geldiler tabii ama aram kaç oldu benim bunlarla? Artı 40 olmuş ama önemli değil. Şimdi bize demişlerdi ki benim bölgeme tecavüz ediyorsun falan demişlerdi. Kendileri şuraya kurulup da utanmadan bize böyle bir iftira attılar. Bir de sonradan geldiniz ha. Yani hukuksuzca davranıyorsunuz. O yüzden belki bunlara dalabilirim. Tabii sadece ölüm ekibimiz yetmez. Artı olarak yanlarında gitmesi gereken kişiler de olacak. Baştan başlayalım. Hatta bunlara ben en başa alayım. Aynen. Sizin bir kollara bacaklara bakalım şimdi. Sende yok mesela. Sana hemen ekliyoruz. Biyonik bacak sol. Biyonik bacak sağ. Biyonik kol sol. Biyonik kol sağ mesela. Azade'de Arkotek hepsi. Ivor önce bir <laughs> tedavi olsun da. Silah tüccarı gelmiş ya. Varsa enerji silahı alacağım. Yoksa da enerji silahlarını artık bizim adamlara yaptıracağım ya, robotlara değil. Çünkü robotlar bazen yapmayı bırakıp buraya koyuyorlar, sonra geri dönmüyorlar. Onları tıklayıp da emir de veremiyorum hani şu kaldığın işe devam et diye. O yüzden büyük ihtimalle kayağına falan yaptırırım. Onun zanaatı çoktu. Buraya düşenler var. Bunları alacağız. Ayrıyeten şunları da çıkaracağız. Bunları da alacağız. Juggernaut zırhı daha iyi demişsiniz. Aynen öyle. Ama Juggernaut zırhı çok yavaşlatıyor. Sadece zırhta kalmıyor çünkü. Bunlar ne bileyim çanta manta bir şeyler giymeye kalkıyorlar ya. Onlar da ekstra yavaşlatıyor. İyice çok yavaş oluyorlar yani. Vakrov sende biyonik bacak var iki tane. Tamam. Sana iki tane biyonik kol takacağız o zaman. Hop saldırı yiyoruz. Nereden? Aa, burası olmaz. Kaç kişi? Abi kalabalık gibi. Kalabalık gibi. Bizim orada 3 kişi var sadece. Vallahi ölüm ekibi, buraya bineceksiniz o zaman. <laughs> Savaşçı tim, hepiniz aşağıdasınız bak. Azade, Kayahan, Vakrov, Ozi, İlkin, Ivor. Buraya 7 kişi binseniz yeter. Hadi bakayım hızlı. Buradakiler şuraya bir gelsin. Nereye gidiyorsunuz? Arkadan mı sarkacaksınız? Bak mesela bu adam silahsız gelmiş abi. Bu adam niye silahsız gelmiş? Burada kahve de üretmeye başlamışlar ya. Bir ara kargo gemisiyle alacağım bunları. Bütün köyleri dolaşa dolaşa satacağım ha. Yüklenmiş abi bunlar. Çok güzel. Hemen buraya gelin. Şuraya inin. Biz burada bir savunma attık mı? Biz burada savunma atmamışız ya. Kum torbası falan atsak iyiydi.
Şöyle basitçe bir şey atalım. Kayahan niye burada hemen uyumaya başladın ya? Biyonik kollu bacaklım benim. Yeni alım Jude dedi. Bakalım. Karakter. Ben bunu niye aldım ki? Savaşanları alıyordum sadece ama inşaat maden var diye aldım herhalde. Hayvancılığın da iyiymiş. Senin hemen hayvancılığına ben bir vereyim de sen diğerlerini de al. Çekelim bakalım Jude'u. Evet, Rianto geldi. Hadi bakalım Rianto. Hemen bak saldırıdan önce buraları inşa etmeye başladılar. Bizimkiler tabii şu an orada burada yatıyor ama. Bak Rianto, neredesin sen? Hemen bak burada hayvancılığını geliştiren bir şey varmış. Sana onu kullandıralım da iyice artsın senin ya. Zaten 8 küsürdü ve ateşin vardı. Gel bakalım bunu bir kullan. 8 iken kullandığında 13.78 oldu. Çok iyi arttı. Şurada bir de inşaatı geliştiren var. Senin inşaatta da ateşin var. Gel bunu da kullan. İnşaatı 4'ten 12'ye çıktı lan. 12. 2 ateşi varmış çünkü abi. O zaman 2 ateşi olanlara kullandırtırayım ben bunları ya. 12 nedir ya? Mesela zanaatı 2 ateş olan var mı abi? Zanaatı 2 ateş olana direkt kullandırtıracağım. Zanaatın da ateş olan adam gibi kimse yok ki. Zanaat çünkü bazen lazım oluyor, bulamıyoruz. Bir kayağının var. Kayağının zaten 19.64 olmuş. Harbi çift ateşi olan yok ama tek ateşi olup da kullandırmamız mantıklı olan kişi Camelot var. Onun 7'ymiş çünkü. Camelot gel de kullan bari ya. Bir de Canerux var. Canerux. Burada bir tane daha zanaat vardı. Aynen bunları da kullanın. Bak geldi abi Canerux. Yani 8.61'den 11'e çıksa 12.65 çok iyi. Camelot'un da o zaman 7'den aynen 11.79'a çıktı. Bunlar bize saldırmayacak gibi ya. Çok uzun süre beklediniz ya. Bak bıçaklı olan, baltalı olan, pompalı falan var ha. Bunlar aslında leşmiş de. Neyse. O zaman burada kalan, saldırıya başlıyorlar da burada kalanlar var ya mesela Alacalı. Alacalı mesela sen hadi şeyin yok şu anda. Sağlıksızsınız şu anda da. Sağlıksız. Mesela Bahadır Güreli. Bahadır Güreli sana takalım ya. Biyonik bacakları, kolları. Gel buraya yat sen. Serdar Kaplan sana da takalım. Sen de gel şuraya yat. Diğerleri saldırıya başlıyormuş bunlar. Bir yeri kazarak falan gelmeye kalkmayın. Adam gibi şuradan gelin. Buradakiler bir gelsin buraya. Savaşçılarımız önde dizilecek tabii ki de. Hotspot falan arkaya geçsin bunlar. 6 kişi görüyorum abi ben. Buraya ben Konyalı'yı da mı getirmişim ya? Taretler başladı sıkmaya. Smoke mu atıyorsun sen? <laughs> Bu ne abi, bir anda önüme çıktı. Oğlum fena sıkıyorlar da o adam lavla gelmiş lan. Şunu bir düşürün. Güzel. Kardeşim yapma güzel kardeşim yapma. Yakma, doğaya zarar verme. Yaklaş sen. Sen bir yaklaş. Bu adam silahsız adam geliyor bak şuradan. Taretleri yakmaya çalışıyor ya. Bu tehlikeli bir silah ha. Bizimkileri yakıyorsa hemen dağılır yani benimkiler. Bakayım bir. Devam edin abi. Kovalayın bunları. Bu düşmüş bak silahsız gelen. Karaktere bakalım. Ne yok. Sağ ol. Kalsın. Şunları vurun. Devam et. Şunu da yakalayın. Siz serbestsiniz. Buradan bir kabloyu yıkmışlar belli ki. Şu arası gitmiş ya. Orayı yapıverin. Abi robotları da aktif edemiyorum ki. Eçrin. Bunları yapıversene. Kovala kovala kovala. Bak sıkıyor bak sıkıyor. Vur.
Devam et, devam et, devam et. Kaçmasın şu. Kaçtı artık o da. Stratkot sen kimi aldın götürüyorsun ya? Ha sen bir şeye gidiyorsun, tamam. <laughs> Ben onu da çağırdım da birini de almış öyle geliyor zannettim. Öbürü gitmiş aga, tamam. O zaman hemen işiniz bittiyse buraya geri biniyorsunuz. Konyalı istiyorsan biraz burada kal ya. Bak şu uçaklardan bir filo kuracağım. Bu taşıma için değil ya da askerleri bir yere götürmek için değil de bombalama için bunlardan bolca yapacağım yani. Elimizde bir 8 tane falan olsa olur. Şu pamukları kaldıracağım. Şu alanı bunların iniş bölgesi olarak belirleyeceğim. Ya da direkt şu bambuları kaldırıp buraya da yapabilirim. Hatta öyle yapayım lan. Bak bunları sil. Bambular büyüsün, bir hasatlayayım. Buraya bu uçakların iniş pistini yapacağım. Önceden yerleştireceğim. Tam nereye inmeleri gerektiğini anlayacağım. Sen neresine tıkladığımda oraya iniyor mesela. Tam hangi noktasını belirliyor yani. Onun bir denemesini atarım ben. Bak şimdi zemine bir gel, tamam mı? Buraya metal döşeme de. Tam şuraya abi. Şöyle bir beşlik metal döşeme at. Bir de şöyle beşlik at, tamam mı? Bunu bir atın. Siz de bir geri gelin bakalım. Bak mesela Bahadır Güreli'nin sadece bir takılacak bacağı kaldı abi. O da takılınca tamamdır. Serdar Kaplan'a iki bacak takılacak. Yelezabmafu yayo etkisine girdi ya. Tıpı da var diye şimdi buna ameliyat yaptırtmak istiyorum ama yoksa hapse atacağım bunu. Atlatana kadar hapiste kalacak da. Şunları bir kullandırayım ya. Bunlar boş boş durmasın. Şimdi burada 1, 2, 3 tane inşaat için var. İnşaatta çift ateşin var mesela Çaça. Gel de bunu kullan. Karma'nın iki ateşi var mesela. Karma. Gel bunu kullan. Mertcan'ın da iki ateşi varmış. Mertcan şu an psikoz durumunda. Başka iki ateşi olan varsa kullandırayım. Yoksa Mertcan düzelince onu kullandırırım. Riyato'nun vardı ama onun zaten 12'lere geldi. Ama Mertcan psikoz durumundan çıkınca kullandırırız. Bak Karma geldi. Karma'nın kaçtı abi? 7.11'de 13.38'e çıktı. Çok iyi. Çaça'nın da 4.82. Bak 4.82 düşük aslında. Ama çift ateş olduğu için bir anda 10'a falan çıkacak herhalde. 12.51'e çıktı. Evet be. Şuraya bir egzotik mal tüccarı geldi. Umarım burayadır ya. Buraya değil abi. Şuraya gelmiş ya. Bunu buradan kaldırsam mı acaba? Ticaret fenerim bile yok burada. Yardım çağırmak için koydum sadece. Bahadır Gürel'in iki kol bacakta biyonik olmuş. Serdar Kaplan'ın bir bacağı kaldı abi. Onu da hemen takalım mı? Abi Bahadır'ın düşüncelerine bakayım dedim. Alper'in odası güzel diye onu kıskanıyor ya. Kıskanç biri ya bu. Eksiği oradan ya. Atmanızı istediğim şu zemini attınız mı peki? Bakayım atmışsınız abi. Çok güzel. O zaman şimdi buna birini yükleyeceğim ben. Sabah olsun da öyle yükleyeyim. Şimdi tribe girmeyin. Aslında Chisto sen iyi durumdasın ya. Chisto gelip şuna binsene. Bir şeyin denemesini yapıyoruz da. Evet, evet, evet diyor bakalım. Mr. Hotcoat ve Echrin. Hadi bakalım. Bak şimdi Chisto sen buna bindin ya. Ben bunu dedim ki fırlat, tamam mı, buraya. Şimdi bunu hangi noktaya inmesi gerektiğini söylersem. Örnek veriyorum tam şu ortasına bıraktım diyelim, nereye iniyor? Onu ben merak ediyorum. Yani kaça kaç yapmam gerekiyor, nereye tıklamam gerekiyor indirirken. Bak tam oraya tıkladığımda hafif sağ mı atmış oldu ya? Yani burası şöyleydi.
Ve de tam buraya tıkladığım zaman bir sağına yani şu kısmı atmış oldu. Büyüklüğü 4 olduğu için. Eğer büyüklüğü 5 olsaydı ortalayabilirdi. Ha, anladım. Anladım abi. Güzel. Uzunluğu da 4. Enlemesine de 4. Yani ben buraya attığım zaman onları şöyle bir alan belirlersem onlara tam şu ortasında bir kırmızı nokta atacağım. Oraya indirdiğimde tam şuraya inmiş olacak şöyle. Çözdüm abi mevzuyu. Teşekkürler. Ona göre ayarlayacağım birazdan burayı. Hatta bunları şimdi hasatlayın da ben ayarlayayım ya. Siz bunları hasatlamıyorsunuz değil mi? Bunları kesiyoruz. Sürü saldırısı diyor. Kaplumbağa sürüsü mü geliyor abi? Ama bak buraya çok taciz etmeye başladınız siz. Şuraya bir gelin de şu robotları bir geri çağır ya. Geri çağır yoksa kaplumbağaların dikkatini dağıtıyorlar. Evet, buraya da bayağıdır gelmiyordu. Bunlar geliyordu. Aga sen nesin? <laughs> Sen nesin? Bu ne oğlum? İğrenç gözüken bir şey geliyor. Herkes gelsin tabii ki. Yine buradan geçecekler. Bunları hiç edecekler ama önemli değil. Biz şuradan vururuz. Aa, burada bir tüccar ekibi var. Bu tüccarlar burada duracak değil mi? Burada çünkü bunların noktaları burada. Abi trading postunuzu sizin buraya versem burada mı duracaksınız? Şartlandınız mı oraya gitmeye? Peki, peki hocam. Oraya gidin siz şunlarla karşılaşırsınız. Bunlar nerede? Ya burada dolaşmayın bak salak salak. Gelin adam gibi aşağıya. Bunları benim yanıma çekmem lazım ya. Vakrov senin hareket etmen %125 aga gel. Bunlara bir kendimizi bir gösterelim de gelsinler. Senin run and gun'ı bir kapatayım ben. Adam gibi bassınlar da şu tüccarlara yemediğim bunları. Bunlar tüccarları alır da. Ya genetik modu beni çok sarmadı ya. Zaten ben böyle hayvancılık falan yapan biri olmadığım için ya da hayvanlarla takılan biri. Heh, geliyorlar sonunda. Ya niye geri dönüyorsunuz ya? Temizlik robotun buradan falan mı geçtin ya? Uf. Kapı açık kalmış, geri dönüyorlar. Şu robotları çağır ya. Buradan geçenler var şimdi. Ne yapacağız onları? Kapıyı kırdı adamlar buradan geçmek için. Hadi şunlar tüccarlarla takılacak şimdi. Zaten bunların sayısı çok az burada. Benim taretler de tüccarlara vuruyor. Bunlar buraya girdi, çok kötü oldu abi. Ne yapacağız şimdi? Bak Vakrov. Sen gelsen de bunları şu ters taraftan geri dışarı çıkarsan nasıl olur acaba? Bunlar çünkü buralarda takılıyorlar. Buradan girenler öldü mü abi? Tamam, onlar ölüyor. Vakrov gel ya, onu bir deneyelim. Ya dur bak oradan birisi daha geliyor, o gelsin de. Bunlar şimdi burada kaldılar böyle. Gel Vakrov gel. Gel bunları şu taraftan geri çıkaracağız artık, yapacak bir şey yok. Senin hızın kaç şu anda? Hareket hızın 6.11 diyor Vakrov. O nasıl bir hareket hızı ya? Bunları sen peşine takarsın. Camelot alkol etkisine girmiş. Ha burada da kapı var. Bunlar o yüzden böyle mala bağladı. Bak Vakrov'a saldırıyor diyor abi ama birer birer geliyor bunlar. İlle dışarı çıkacağım ben, bunları vuracağım ya. Şunlar mesela niye Vakrov'a saldırmıyor da bu ayı kardeş saldırıyor. Gelin ya, benimkiler gelsin abi. Buraya gelin de. Ben bunları çekeyim sonra vuralım. Anca böyle bitireceğiz bunları çünkü. Hiç kendi sokaklarımda çatışamam yani. Abi diğerleri aynen buraya bak. Buraya dizilin. Bunlar yaklaştı ama bize. Yaklaştıkları için şuraya dizilin şuraya. Vakrov geri gel biraz. Vakrov bayağı hızlı ya. Güzel, onu vurduk, yalan ettik. Yavaştan ilerliyoruz abi. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim şu tarafa doğru. Machu Picchu sinir krizi geçirmiş.
Abi buraya ne attın? Toksit şey atmış herhalde. Gaz atmış ya. Tamam, şu taraftan devam edin şöyle. Gelin tam şuraya dizilin şöyle. Şu anda basıyorlar mı bana? Şu anda bana basıyorsalar biz buradayız abi o zaman. Tamam, herkes burada. Aa, ama biraz kalabalık geliyorlar. Kalabalık geliyorlar. Tutamayabilir miyiz acaba? Özellikle şunu. Bunu tutarsak diğerlerini rahat tutarız. Bu ölmüyor abi. Bu ölmüyor. Dünyalara attık onu şu anda. Zor öldü yani. Şu önden gelen arkadaşı vurun. Birbirinizi vuracaksınız bak. Şimdi birbirinizi vurmamanız için. Ya şunu atabiliyor muyuz şuna ya? Şuna bir at bakayım. Kendi arkadaşlarına bir saldırsın o. Öldü abi o. Onu sağlam bir çara atmak lazım şunun gibi. Lan bak birbirinizi vuruyorsunuz bak. Siz buna sıkın. Sizler buna sıkın abi. Ya da şuna saldırın. Bak birbirinizi vuruyorsunuz. Benim canımı sıkıyorsunuz. Tekrar dizim bak, Elvin düşmüş buraya. LMG ile vurulduğu için düşmüş yani. Gör tabi. Burada kalanlar var. Abi saldırı ekibi siz gelin ya. Ne yaptığını bilen adamlar <laughs> lazım bize. Velvix şu adamı stabilize etsene. Orada bak biri daha düşmüş. Ha, o yaratık düşmüş, tamam. Vakrov neredesin? Şöyle bir öne gel de bir kendini göster bakalım. Tamam, Vakrov'un peşine takıldı o. Vurun abi. Hepsinin silah kullanımı 15-16 falan bunlar. Şunu da vurun. Arkadan gelen şu böceğimsi bir şey bizi zorlayabilir. Mufola böcek karışımı olan. Çok iyi. Çok rahat. Chicken Spider geliyor abi. Sinir krizi diyor. Tamam. İnsan avcısı mı? Ha, tamam, bu sıkıntı yok. Serbestsiniz abi. Başka kalmadı herhalde. Kalmamış. Serbestsiniz o zaman. Herkes serbest. Burada Elvin düşmüş ama Sasu. İlk yemeğini kim yerse o Elvin'i kurtaracak. Hadi bakalım. Velvix. Şimdi buralar tamam abi. Buralar alınmış. Buralara ben bir zemini çakayım ben. Şimdi zeminimizde önemli olan gemilerin iniş noktaları. O iniş noktalarını da şöyle belirliyoruz. Şimdi zemini mermerden atacağım, tamam mı? Bu gemiler buraya gelip inebilecekler ya. Tam şu noktaya iniyor bir tanesi, tamam mı? Tamam. Diğeri de şu noktaya iniyor. Diğeri mesela bu noktaya inebiliyor. Hemen önüne şu noktaya inebiliyorlar. Bunların tam ortasına da Ruby'den tıklayacağım noktalarını seçiyorum geri indirirken. Kalan kısımlarını da şöyle kalkerden at. Tamam hadi bakalım. Şimdi robotları bir salayım da bir inşa yapsınlar diyecektim de Solar Flare var. Yeni alım dedi. Güzel, yeni alım. Karaktere bir bakalım. Fena değil. Araştırması var. Honin Bow geldi. Hadi bakalım. İsimleri bu arada herhalde sonradan izlemeye başladığınız için yorumlara yazıyorsunuz abi yani. Seride isim olabilir mi bilmem ne. Ya da benim de ismimi ekler misin bilmem ne gibi yazarsanız. İsim çekilişini de şöyle yapıyorum. Bir rulo kat kutusu var. Evet, rulo kat.
Onun içine yazıp bir kağıda atıyorum herkesin ismini. O rulo kağıt kutusunu bir sallayıp içinden rastgele bir tane çekiyorum. Öyle isim belirliyorum yani, tamamen ilkel yöntemler. Ama eşit. Uygarlıktan bıkmışsın Mertcan. Yani ben sana zanaat yükseltmesi yapacak mıydım? Allah Allah, sen değil misin o demek. Abi Mertcan'ı bir tutuklayın bakayım o zaman. Allah. Düştü ama hemen ha. Ele geçir abi. Güzel, elektrik geliyor yavaş yavaş. Robotlara gelmiş mi gelmiş. Çalışın bakayım. Sasu bir kolonine geri dön ya. Gemiyi burada bıraktın, takılıyor. Vahşi adam gelmiş bir tane Spartak diye. Karakter kötüymüş biraz. Kukuli sen niye düştün ya? LMG ile vuruldum diyor adam. Rianto Kukuli'yi kurtarsana. Yelzabumafu yine yayo etkisine girdim bak. Seni hapse atayım ben ya. Serdar Kaplan gel de şu Yelzabumafu'yu bir tutukla ya. Kaç bölümdür çünkü aşamadı bu sorunu. Bırak diyorum bırakmıyor. Zorunda bıraktı bizi yani. Yapacak bir şey yok. Aa Çaça sen de iyi karaktermişsin ya. Silah kullanımı, yakın dövüşün varmış abi. Hatta sen tam savaşçı karaktersin ha. Seni de savaşçıların arasına alayım bari. Volkanik kış gelmiş ya. Nereye geldi? Buraya gelmiş. Bunlar da ısıtıcı var ama değil mi? Aynen. Daha önce de gelmişti buraya. Yeni alım dedi. Güzel. Bakalım buna. Bu da iyi. Bu da iyi. Dilgeş geldi. Serenay var ya, Gürkan'ı şu an ikna etmeye çalışıyor. Gürkan elinde cesetle konuşuyor şu an. Söyle dinliyorum diyor ama elinde kemik var yani. Şu an rahatlamayı deniyormuş. Yok abi ceset kazıyor diyor ya. Bunu da buraya bıraktı. Yelzabumaf'u merak etme. Bağımlılığını atlattığında geri aramıza katılacaksın. Konyalı 48 yaşına bastığı için artık sırt ağrısı varmış. Furkan Öztaş yapma. Yapma bak, 75 tane kahveyi yok ettin. Ne oldu? Ne geçti eline? Oo, buradakilerin yemeği bitmiş. Evet. Ciddi bir sıkıntı bu. Hemen abi şuraya yemek yükleyin. Çabuk yükleyin ama. Güzel yüklendi abi, hemen fırlat. Açlık fazla diyor lan. %62'ye falan gelmiş bazılarında. Geldi yemek geldi. Hemen abi koşturun yemeklerinizi yiyin hadi. Allah'tan genelini daha yeni yakalamışız yani. %70'lere falan çıksaydı biz görmeden ölebilirlerdi. Evet bak, fırlatma alanımız burası yani iniş pistimiz. Tam şu kırmızı noktayı bıraktığımda hiçbiri birbirine değmeden inecekler. Hatta şunları yeniden bir yerleştireyim ben. Aslında var ya, tam şuraları da mermer, bir de şurayı mermer yapsam o da olurmuş. Yapabilirim yani. Bunların belki tam üst kısmına da şunlar için bir alan atarım. Bak bunların büyüklüğü kaç kare? Bunlar 9 kareye 9 kare bir alan kaplıyor. Neyse şunlar da yerleşsin bakalım da. Abi Nov'un yani ameliyat etmesi o kadar uzun sürdü ki Vakrov'u öldürecek gibi hissediyorum yani. Vakrov'un son bir kolu kaldı takılacak. Ozi'nin de son bir kolu kaldı. Güzel, ikisi de bitiyor. Abi Ozi sen niye? Bak bunun 15 tıpı. Senin de 10 abi. Yani biraz daha hızlı yapman gerekmiyor mu? Vakrov mu hasta yoksa? Yo. Okan Paşa da burada bekliyor. Güzel. Ozi'nin de tamamlandı. Vakrov'un tamamlanıyor. Okan Paşa'ya iki kol bir bacak lazım. Şuraya diğer bu gemilerden birer tane daha inşa ettiriyorum. Şunların içine Havan topu koyalım. Hayır bak yani şimdi bu gemiler saldırılarda değil de bence savunmada çok daha fazla iş yapacak. Çünkü düşman 250 kişi geldiği zaman şurada böyle birikiyorlar ya. Ben onları havanla vurmaya çalışıyorum. Bir kaldıracağım abi 6 tane gemiyi. Üstlerinde patır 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 düşüreceğim. Ama yani gemi yaptığımızdan beri ne toplu düşman geliyor. Şurayı yaptığımızdan beri böcek oluşmadı ya kolonide. Oyun da anlıyor herhalde. Ona göre bir düşman yollamaya çalışıyor da. Abi Vakrov'un ameliyatı olmadı ya. Harbiden olmadı Vakrov'un ameliyat. Kalktı adam çay içmeye gidiyor yani. Ameliyatın ortasında kol burada kaldı yani. Geliyor bir şeyler geliyor. Aha, raid'e gelmişler. Kim ve nereden? Buradan. Abi sonunda isteklerimiz oldu ama gemileri yüklememiştim ya ben. Yüklediniz mi gemileri? Bu yüklenmiş, bu yüklenmiş. Ha, fırlatmaya hazır değil. Abim şunları bir yükleseydiniz be çaça. Bunları yükle de diyemiyoruz ki. Heh, bunları getiriyor. Tamam tamam, geliyor geliyor, güzel. Hemen dalmayın da. Orada bir bekleyin. Bir durun, bir konuşun. Ben sizi bir şeyden vurayım. Buraya da gelmesi lazım bazılarının. Tamam. 3 gemi de yükleniyor. Bunlara birilerinin bilmesi lazım. Hayvan şuraya gelsene. Yani hemen saldırmanız işte hoş değil. Selenay atla buna. Bak bu fırlatmaya hazır hayvan. Atla buna. Karma sen de atla buna. Şunlarla ateş ettiriyorum da bunlarla ateş ettirsem mi acaba? Abi kalan herkes bir gelsin şuraya. Buradakiler bunlar da kalabilir ya. Şimdi bu gemiler. Karma sen şuna bin de. Bir biniverin abi ya. Bir biniverin, geliyor bak adamlara ya. Hemen. Target. Şurayı vuruyorsun şöyle, tamam mı? Sen de aynı yere vuracaksın. Buradan geçenleri bir dağıtalım ya. Şunları şöyle. Hayvan binince hayvan da oraya vuracak tabi. Az daha şöyle önden vur hayvan sen. Onlar o sırada yürümüş olurlar belki oraya. Gitti gemiler, güzel. Hadi bakayım. Normal havanımız da geliyor. Nereye düştü ama? Abi bak bu bombanın atılacağı yerler geçti yalnız. Adamlar gitti yani. Birazcık öne koşu yollarını atmak lazımdı. Koşu yollarını atmadık. Şu biraz iyi oldu. Düşenler oldu bayağı ya. Ama dörder tane havan topu kaçırdık işte. Düz havan mermisi sıksınca daha etkili oluyor gibi geldi bana. Bakalım nereye düşecek. Yo, o da etkili olmuyormuş. Aa, buraları kırıyorlar. Havan geliyor ama. Çok kötü bir yere gitti, o kadar belliydi ki. Bizim ölüm ekibi. Gelin bakalım savaşçılar. Şuraya. Düzgün yere düş. Düzgün yere düş. Yanıcı geliyor bir de. Yağmurlu havada da ne işe yarar var ya. Yandı ama yine birileri. <laughs> Hop abi robotlar. Ulan hep unutamam ya. Nasıl hep unutabilirim bunları ya? Vurdunuz orayı, vurdunuz. Havan geliyor. Havan nereye gittin havan? Abi şu tarafa geçsinler arkadan. Arkadan geçseniz keşke. Şu önlere doğru gelin abi. Sıkışma yapmayın. Çabuk vurun. Kayağın şöyle şuraya gel. Vurursunuz abi, vurursunuz.
Oo, orada benim tuzağım vardı, doğru. Ona takıldılar. Vur vur vur, kaçacaklar şimdi zaten. Çok az kaldı. Taretleri arkadan kırıp da girmişler ya. Bunlar bize yanaşabilir mi diyecektim, kaçıyorlar, tamam. Şu havandakileri salayım da atmasınlar. Şunları da bir sal. Tamamdır. Yani bunlar gidebilir. Çekirge düşmüş buraya. Çekirge fena değilsin sen. Ekipçek çıkın abi çekirgeyi almaya. Bunlar bize ok mok kadar şimdi. Hayır, buraya niye geliyorsunuz siz ya? İlerlerken sık abi, ilerlerken sık şöyle. Adamlar götünde yaprakla taretli yere saldırmaya geliyor ya. Bunları benim vergiye bağlamam lazım. Sniper da fena değil ha. İkili sıkan var ya. Kaç saatin var senin? 5 saatin var. İlkin. Sen doktorsun. Bunu stabilize et. Ardından ele geçiririz. Çok iyi ya. Ah, burada bir kişi daha varmış. Oo, silah kullanımı var. İnşaat maden var abi. Sen değilsin, sen değilsin. Burada Bahadır Gürel'in mi tıpı iyiydi? Aynen. Abi stabilize ele geçir. Stabilize ele geçir. Başka düşen eden şurada bir kişi daha varmış. Senin de bir karaktere bakayım. Yani sen olmaz be. Şimdi bizde iki kişinin koloniyi alması vardı. Eğer o yalan olmadıysa bunlardan birini hemen alabilirim. Alperen'de hızlı yürüme var şu anda. Alacalı'da iyi nişancı olma varmış. Abi kim kalktı orada ya? Ya bu stabilize ettiğin adam tabii kalkacak lan. Stabilize ettik çünkü adam. İnanılmaz ya. Bunlara da gücü verdik diye darbe marbe yapacaklar ha. Bu ne durumda abi? Tam 23 saate çıkmış. Sen bunu ele geçir. Şunlar bir çalışsın. Okan Paşa kol bekliyor. Tamam, Okan Paşa'nın kolları kaldı. Azade tamam. Ivor. Abi Ivor sana bir sağ bacak takacağız. Bir de kollarını takacağız. Sen de gel şuraya yat bakalım. Bahadır tamam. İlkin sana da abi bir tane sol omuz. Sende biyonik kol yok mu ya? Tamam, sağ omuzda biyonik kolu varmış zaten. Sol omuz, sol bacak, sağ bacak. Senin böbrekte bir sıkıntı mı var ya? Böbreğin yok olmuş abi. O zaman sana bir de böbrek nakledelim. Serdar Kaplan tamam. Semih Arda'ya yüklememiz lazım. Ozi tamam. Kayağan tamam. Vakrov neredeyse tamam. Vakrov yani ameliyatı oluyordu da yarıda kaldı onun ameliyatı. Alacalı var. Tamam ya. Yarısından çoğu bitmiş işlerin. Robotçu gelmiş. Bir de robotçuya bakalım. Umarım buraya gelmişsindir ya da buraya gelmişsindir. Buraya gelmiş. Bunlar da tamam, burada yer kalmamış. O yüzden paketlenmiş yemekler dışarıda duruyor. Burada nasıl yer kalmaz ya? Bir gemi getireyim de buradaki çerçöpü götüreyim var ana koloniye. Burada 70.000 gümüş var abi. 70.000. Alabildiğimi alayım var şunlardan da. Taşıma robotu 5. seviye. Ver lan ver. <laughs> Ver.
5. seviye robot basma parçası veririm diyor. Sen ne istersen onu bas diyor. Ver lan, bundan da 2 tane ver. Tamam hadi. Nasıl kabul edemiyorum ya? Koloni bu anlaşmayı göze alamaz diyor. Abi 70 binim var benim. Ben sadece 45 bin mi harcayabiliyorum tek seferde? Kim koydu bu limiti? Pardon da burada yönetim benim. Abi burada 71 <laughs> tane gelişmiş bileşen mi var? Ne diyorsun sen ya? Kısıyorum her şeyi, yine yetişemiyoruz ya. Recon Armor'lara bak. 9 dolara Recon Armor almaya çalışıyor. Çakala bak. Abi sana ben o zaman ne vereyim lan? Böyle bir şey olamaz ya. Dur bakayım. Şimdi dedim ki bir tane mesela robot parçası ver dedim. 33 bin yaptım alışverişi. Tekrar konuştum sonra. Aa, 11 bin harcayabiliyorum. Enteresan. Benim 70 bin gümüşüm yine 70 bin olarak gözüküyor abi. Çünkü benim nasıl oldu böyle bir şeye? Ha, şu an 36 bine düştü. Konuş bakayım. Aa, enteresan vallahi. Adamların kapasitesi herhalde bizim depo almaz o kadar parayı diyor herhalde. Yani bu zenginlik karşısında bir şaşırdılar. Ben sana ne vereyim abi? Altın verirsem ben niye illa bir şey almaya çalışıyorum onu anlamadım da. Yok ya, gerek yok o zaman, kalsın. Şunu kurun abi ama taşıma şeyini. Hatta ben bunları yollayayım ya, yollayayım. O yüzden şuradan bu yüklendi mi abi? Bu yüklendiyse Sasu sen buna bir atla. Bunun ana koloniye git. Onları bırak, sonra ikinci koloniye git, tarım kolonisine. Oradan al, başkente geri getirirsin şeyleri. Önce buraya geliyorsun. Burada yeni armorlar yapıldı tabii ki. Çaçayı alacağım çünkü ölüm ekibimize. Silah kullanımı falan çok iyi. Şimdi burada yatanlardan Okan Paşa'nın iki kola daha ihtiyacı var. Ivory yattı. Aynı anda şu operasyonları yapın ya. Bu gemi geldi mi buraya, gelmemiş daha. Sasu hemen buraya geri atlıyorsun. Tırcı gibi mübarek. Aa, atlamadın Sasu, niye? Biner misin şuna? Şimdi buradan buraya abi. Hadi bakayım. Şu büyük gemilerin de ne kadar alan kapladığına bir bakacağım. Yeni alım Mertcan dedi. Evet Mertcan, hoş geldin. Mertcan sen de inşaat vardı ya. Bak senin inşaatına boostlayacaktık biz. Bak onu unutmuşuz. Şuradan neredeydi o inşaat? Yakın dövüş değil. İnşaat aynen. Şunu bir öğren bakalım. 2 yıldızım var, 7.73, o 13-14'e çıkar çünkü. Şimdi burada bak 5 yıldızlı bir ortam var. Buna birinin yüklenmesi lazım. Mesela Karma, sen yakınsın. Şuna bir yüklenir misin Karmacığım? Şuna bir yüklendin mi? Tamam, ben seni bir fırlatıyoruz. Şimdi seni de tam bunun ortasını seçtiğin zaman bakalım neresine iniyorsun. Bir görelim. Evet, nereye inmiş oldun şimdi? Tam ortası burasıydı. Sen baya büyüksün ya. Şimdi burasıydı ya. 5 kare aşağıya, 5 kare yukarı, 5 kare sağa, 5 kare sola iniyorsun abi. Yani senin buradaki ineceğin yeri tam şuradan inmeye başlasan sen şöyle bir alana iniyorsun ya. Buradan buraya tam 20 kare bak. Tam oturtabilirim ya da birazcık şu taraftan gelse olur. Aynen bunlar da tam şuraya inecekler abi, iki tanesi. Öyle yani oraya inebiliyorlar. Onların alanlarını da bir yapıştıralım. Bu indiğinde şurayı yıkar mı? Yıkmaz ya. Tamam. Burası biraz büyük bir alan oldu ama. Egzotik mal tüccarı diyor. Buraya mı? Yine buraya değil. Buraya Sasu sen bindin mi? Sasu şimdi ne götüreceğim buradan biliyor musun? Çerçöp şeyleri götür de burada bir yer açılsın. Hiper dokumayı falan, şu yünleri münleri bunları götür ya. Bunları satarız daha sonra. Uranyumlarını falan aldım bunların. Robot parçasını aldım. Map'leri ver. Şu geliştirmeleri ver. Şu taşıma robotunu ver. Arkotek kolu ver. Sopa mızrak falan bunlar var abi. Bunlar falan umarım depoda yer kaplamıyordur. Şu kıyafetleri, armorları ver ya. Ben orada bunları tamir ederim çünkü kullanırız. Tamam mı? Şöyle bunları yükle. Ben de yüklen. Hadi bakayım.
Ah Semih Arda İlkinin operasyonu sırasında ufak bir hata yaptı diyor ya. İlkini kesmiş abi gövdesini. Güzel, Okan Paşa'nın son kolu da takılıyor. Vakrov'a artık birisi bir şey taksın ya. Adam bir rahatlasın. Güray, yemeğini yemeden önce şu adama bir operasyon yap bakalım. Ivor'ın bir kolu bir bacağı abi, çok iyi ya. Enfeksiyon kapmış bu adam. Şu adama da bir bakın. Yelizabumov sen nasılsın? %18'e çıkmış bak, bitecek. Merak etme, bitecek. Havan basmamız lazım. Mermisini yani. Şurada da birazcık şu bileşen üretme işlerini askıya alıyorum ya. Sınırsıza dayadım diye. Yapıştırdılar yani 1500 nerede kaç 1456 tane bileşen var. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Şu gemiyi bir yeniden yerleştirin bu arada. Diğer bölüm şu gemilerim gelsin. Tamam mı? Kaç? 2, 8 gemiyle gideceğim. Şu araştırmada Pelikan'ı araştırıyoruz ama Pelikan'ın bombası yok ya. İyi gemi de. Şu bana daha iyi gibi geldi ya. Bunda çünkü sağlam bomba var bir de. Bunlarla gideceğiz abi filo olarak. Şuradaki Jatilor'a baskın yapacağız. Burada kalmanın bedelini ödeteceğiz. Bir de Jatilor'un şöyle bir güzelliği var. Jatilor'un büyük şehirleri de vardı. Vardı ya, ben görmüştüm, ne olmuş onlara. Şunlar var abi, bunlar da mesela, bunlar da basılabilir. Gri orman diyor bak. Buraya falan gideriz de. Buraya böyle sağlam gemilerle bir de artık kum torbalarıyla falan gideceğim ya. Geçen günkü baskından sonra özgüvenimiz kırıldı yani. Neyse abi o zaman buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümlerde görüşürüz.